Bismillah diyelim. İnsanın muhasebe yapması için feraset olması şarttır. İdrakı kuvvetli olması şarttır. Ee, yoksa öteki türlü hesap kurdum diye geziyor insan. Öyle geziyor insan. O yüzden muhasebesini bozuk yapar insan. Bozuğun muhasebesi de bozuk oluyor otomatikman. <coughs> Halbuki insan muhasebeciye gitse muhasebecinin muhasebesi isabet eder. O zaman bazı şeyler anlar. İşte bunlardan bir tanesi ben kimim sorusunun karşılığında kalpteki durumu. Yani gün içinde, yaşamı içinde, kalbindeki e, durumu insanın kim oluşunu da gösterenlerden bir fonksiyondur. Yani insan o zaman nefsini ne kadar yamuk olduğu, hakikatinin bozuk olduğunu öyle anlayabilir. Kalbine baktığı zaman insan o kalp neyle meşgul? Ve o kalpte kimlere muhabbeti var? Yani o kalp dediğimiz zaman bunlar önemlidir. Neyle meş- meşgul insan? Gün içinde iş güç, hayatın getirdiği kötü değil, huzurlu kalpli bir insan zaten kabullendiği için ahmaklığını, zaten o huzur bunda var. Mutmain huzuru gibi olmasa bile sıhhatli oluyor. Ama insan işte o maskaralığa düştüğü zaman kalbini de temiz, kurtulmuş zannediyor. Halbuki insan gün içinde kalbinin gaflet ve delalet üzerinde olduğunu e, uyanırsa böyle ne oluyor? Ha diyor. Evet diyor, gerçekten ben aldananım diyor. İşte o kalpteki muhabbeti kimlere var? Kimlere var? İstek ve arzusu kimlere yoğun? İşte orada insanın hakikati saklı. İşte insan bunlara bakabilse bakamaz. Bakanla bakabilirse baksa o da ona fayda veriyor. Çünkü o zaman kendi zihniyle yorumlamadığı için bu hakikatleri görebiliyor. Bak ne yaptı? Danıştı. Ne yaptı? Yardım aldı. Ki bu nasıl bir şey? E ben şimdi ticaret yapıyorum. Ticaret yapıyorum diye iki kere iki dört olduğunu biliyorum diye muhasebeci olamam. Muhasebeci tutuyoruz. Muhasebeci ticaret yapmaz diyelim. O zaman hesabını kitabını güzel yapıyor. Bunun gibi. İşte insan kaide ve kurala uyduğu zaman muhasebesini yaptığı zaman o zaman aldanmaz. Çünkü öteki türlü cahilin kendi kendine muhasebesi mutlak sonucu hüsrandır. Sanma, sanmalı. Sanma üzerinedir. Aldanmaya devam eder. Ama insan e, güzel şekilde muhasebeciyle muhasebesini yaptığı zaman o zaman hakikatini görür. Kalbinin Allah rızasının peşinde olmadığını direkt yakalar.
Yani hevanın üstünde gittiğini uyanır. İşte böyle olduğu zaman da insan kim olduğunu görmüş oluyor. O zaman o insan iman ettim diyorsa pişmanlık, üzüntü yaşar. Yardım ister. Ama şimdi kendi kendine muhasebe yapan, aldanan ya, üzerine muhasebesi de aldanıyor. E bu sefer kalkıyor, ne yapıyor? E Allah'tan ne yardım istiyor? İstemez ki. Çünkü muhasebesi de yanlış. Kendini güzel görüyor. Tövbe etmez. Edemez. Ama öteki türlü bak insan ne yapıyor? Muhasebeciye gitti, muhasebe yaptırıyor. Kendi muhasebesini sigaya çektiriyor. Ne yapıyor şimdi? Vay be diyor. Gerçekten yazıklar olmuş bana ya diyor. Benim mutlak e, tövbe etmem lazım. Mutlak üzülmem lazım. Mutlak Allah'a yalvarmam lazım. Ama bak bunlar işte kulluk işte. Öteki türlü ama nasıl? E, kendi muhasebe yapıyor. Otomatikman harikalardayım. Her şey güzel. E, mis mis mis. Ve bu adam şimdi bu kafada nasıl tövbe edecek? Nasıl kul olacak? Nasıl kul olacak? Nasıl tövbe edecek? Tövbe etse bunun tövbesinden ne olur? Değil mi? İşte tarikat, tasavvuf e, nispeti çok güzeldir. İnsanı e, muhasebesini de yaptırıyor. Ama nasıl? Rehberliği. Sandırmıyor. Tam isabetli ak diye koyuyor. Ne güzel değil mi? Kalbinde ne var? Şöyle bir düşün. Kalbini, kalbini sana direkt tasavvuf anlatsın. Şehvetin varsa gözün, kulağın duymuyor. Arzun, şehvetin kuvvetli olmuş oluyor. Bu adamın şimdi isteği şeyh olur mu? Bu adamın isteği Rabbil Alemin olur mu? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı anacak bu adam. Hakikatler bunlar kardeşim. Bu adam gözü dönmüş şekilde takılır. Örneğin e, açlık imtihanında yani karnı acıkmış, açlık hani zihni açlığa vurmuş. Bu adam yani yemek düşünecek bu adam. Karnını doyurmanın peşine düşecek bu adam. Bu adamın şimdi zikrine fikrine bir şey olur mu? Olmaz. Olmaz. Ve vakit yetmiyor insanlar artık. İbadet yapacak, hızlı yapıyor. E şimdi ama takvayı da bürünmüş arkadaş. E, takva olduğu zaman, kamile büründüğü zaman hızlı namaz yakışık almaz ki. Ama muhakkak şeytan ve nefis hızlı kıldırıyor. Ya filmcileri söylemiyoruz tabii. Ya da işte ne bileyim zikre oturacak, aklı fikri başka yerde. Neden? Muhabbetleri var. Muhabbeti var adamın. Alevli adam, ateşli adam. Ya da işte aç adam ya da hedefleri olan, hayalleri olan bir adam. Bir şeyler bekliyor. E bu konsantre olmaz. Bunun dönüşünden bir hayır çıkmıyor. Hani bir insan neden değişmiyor işte? Nedenlerden bir tanesi bu.
Nasıl değişecek? İstekler başka, söylenenler, tarif edilenler ne istemen gerektiğini söylüyorlar. Bu, bu farklı. Kalbindeki hakikatin istekleri farklı. İsabet yok. İşte o yüzden insan devamlı nasihat almalı. Devamlı. Çünkü niye? Rehbersiz olmaz kardeşim. Çünkü niye? İlim söylüyor ki rehberin yoksa, sebebin yoksa muhakkak nefsin senin efendindir. Nefsin de rehberi şeytan aleyhinanidir. Bu bellidir. E şimdi insan bunu düşünse zaten görecek ki yani ben o zaman nefsime tabim, akıl var, aklım rehin, o da şeytanla dost. O zaman benim ibadetlerim ne? Onu da zaten İslam söylemişti. Emir aleminden bedene yaptırılıyor. Sen yaptığını zannediyorsun. Böyle basittir. O yüzden çok böyle dikkat etmek lazım. Çok uyanık olmak lazım canlar.